Herkese selamlar arkadaşlar. on dört bin iki yüzlük güzel bir kasayla en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza'ya bir kez geldi, daha geldik. Şöyle farmla başlasın oyunumuz, bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bakalım en güzelinden dört şekeriyle spin alıp güzel bir ödeme, güzel bir kazanç verecek mi bize? Haydi bakalım. Rastgele şekerlerimizden ses gele Bonanza. Çak bakalım dört şekerini spin al bize. Hadi bir üçü gördük. Arkası dört olur mu? Şu güzel combo arkası dostlar all in yapacağım. sekiz binlik satın alma. Farmla yorduktan sonra bakalım satın almayla güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alabilecek miyiz? All in altın vuruş. Haydi bakalım Bonanza. Artı beş verdi. Maalesef çarpan yok. Bakalım şu artı beş son dönemlerde olduğu gibi bin x'leri de beraberinde getirir mi? elli var. Toplamda yetmiş beş çarpan tek combo. En kötü satın alma bahis. Fazlası olsa neden yok diyelim. Hadi lan aslan parçası bir bin x yakışırdı be, otuz altı katı. Son spin gelir misin? Mükemmelsin, devam eder misin? Yeşilleri ver lan. Son spin gelir mi dedik, geldi ama. Biraz daha komboya devam etsene be Bonanza. Saydır bakalım saydır. Şu güzel ekrana bakar mısınız dostlar? Haydi bakalım şöyle beş bin devam ki. Kasamız yirmi yedi bin. bir bin x'te burada yakalar mıyız? Hadi lan bin x geldi. Komboyu kesme. Üzümleri ver, karpuzlar muzlar dökülsün be Bonanza. Ah Bonanza. Hadi bakalım spin bitmeden. Şöyle güzel bir combo bir bin x. Orası burası olsun. Orası burası olsun. Ver morlarla işte buralara çakacaktım bin x'ini. Elmalara bak.
Kalan spinleri boş geçme. Bir bin x de buraya yakışır dedik. Elma gelir mi lan abi? İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey ya. Elma vermiyor, elma vermiyor. bin x daha yakaladık. bir bin x daha yakaladık. Var mı son spin? Kasamızı fazlasıyla katladık. Bakalım son spin. Yaparım bir kez daha. Kasamız kırk altı bin. üç bin. Gönder gelsin bakalım. Farmla yorduk, satın almayla içinden geçtik Bonanza'nın iki bin x ama bin x'ler çok ucuza gitti, çok. altı kalple başladı. Güzel bir çarpan. Artı beş. Hadi bakalım. bir bin x daha getirir mi? Hadi be Bonanza. Kapanışı bin x'te yapar mıyız? Şu güzel kata iki elma, bir de bin x yakışırdı. Sanki olacak. Bir kez daha denerim. Olur mu? yirmi. Burayı çalıştır. Şu şekerleri atma be Bonanza. Şu şekerleri atma lan. Kalplere bakar mısın kalplere? Bu kez olmadı. Bir kez daha beş bin deneyeceğim dostlar. Gönder gelsin bakalım.
Hadi be Bonanza, boş yapma artık. dört kaldı. Çalıştır şu güzel ekranı. Hadi bakalım erikler, karpuzlar, abi yeşiller gelsin lan, yeşiller gelsin, elmalar gelsin. Mükemmel bir kat. bir bin x yok mu lan? bir bin x yok mu lan? Yeşilleri versene. İndirsen artık şu çarpanını. İndir bin x'ini. Artı beş veriyor, artı beş veriyor lan, çarpan gel lan. bin x gel be Bonanza. Morlarla bin x gel be. İndir lan bir çarpan daha. Lan çarpanı büyüt gelsene Bonanza. yüz altı katı lan, dört şeker be. dört şeker be. bin x'ini buraya atsa yatını katını her şeyini almıştık. Haydi bakalım kazanç olsun kazanç. Bir de bin x istiyoruz, bin x. Şu güzel katlara bin x istiyoruz. Hadi be Bonanza, kalpler mi gelecek abi, kalplere morlara bak be. Neler kaçıyor neler. bir artı beş daha mı? Hadi bakalım bitmesin bu satın alma. Bir, bir de sarı bin x gelir mi? Şu güzel katı çarpansız geçmedik. Artı beş vardı, çarpan atmadı. elli bile olurdu. Lan hadi lan çarpan gelsene be Bonanza lan, maviler gelecek. Çarpan atmadı yine. Ver karpuzunu. Daha fazlası olabilirdi. Bir kez daha beş bin dostlar. Mavi gel. İndir artık şu sarı bin x'ini bir kez daha. yüz yirmi beş daha kaçtı.
Dostlar Bonanza bunu al git diyor. Arkadaşlar güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Durmanız gereken yeri masadan kalkmasını bileceksiniz. Kar cebe yakışır. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.